Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün videomda bu görmüş olduğunuz afralarıma bir dokunuş yapacağım. Sizlere de küçük bir fikir olsun istedim açıkçası. Ben Pinterest'te görmüştüm ama afralarla değil sarmaşıkları yapmışlardı. Böyle güzel sarmaşık bitkileri. Şöyle görmüş olduğunuz gibi materyalleri dolayarak hoş böyle güzel görüntü elde etmişlerdi. Benim de çok hoşuma gitmişti. Ben de oradan esinlenerek yola çıkarak sarmaşığım yok elimde. Ben de afralarımı değerlendirmek istedim. Zaten budama yapmam gerekiyordu. Çok uzadılar. Afralar biliyorsunuz böyle sağa sola yatarak büyürler. Ben de onlara şekil vermek istedim. Kendimce e, şunu değerlendirebilirim diye düşündüm. Bu benim bir orkidemin, hani olur ya böyle orkidelerde, orkidemin bir sopasıydı. Şunu da kendim yaptım. Bu bildiğimiz tel arkadaşlar. Teli birkaç kat böyle doladım, sardım. Ona böyle bir kalp şekli verdim. Etrafında kırnap ipiyle, natural kırnap ipiyle doladım. Daha hoş bir görüntü olsun diye. Bunları değerlendireceğim bakalım şimdi nasıl bir şey olacak. Ben de açıkçası hiç ön bir prova da yapmadım. Burada hep beraber sizlerle birlikte ben de nasıl bir şey olacak merak ediyorum açıkçası. Fikir kafamda var. Dediğim gibi Pinterest'te değişik modeller gördüm. Zaten pek çoğumuz da görüyoruz. Yani Pinterest bir derya deniz arkadaşlar. Ne ararsak orada var. Ama dediğim gibi orada böyle sarmaşık bitkilerine yapmışlardı. Çok güzel olmuştu. Benim almak istediğim kalp kalbe çiçeği var. Onu yapmışlar. Şahane olmuş böyle. Aynen bunun gibi bir kalp yapmışlar. Kalbin etrafına da pembe kalp kalbe karşı çiçeğini dolandırmışlar. O kadar bir güzel görüntüsü vardı ki. Ben de dedim ki afralarımı deneyeyim. Bir değişiklik olsun. Çok da güzel büyüdüler arkadaşlar. Bu da geçenlerdeki videom, sardunyam. Onu böyle nostalji köşesi yaptım kendimce. Ben böyle antikayı, nostaljiyi, retro ürünleri çok severim. Mümkün olduğunca da toparlamaya çalışırım böyle güzel, değişik, farklı objeleri. İçerisine çiçek ekmeyi de gerçekten çok yakıştırıyorum. Biz eşimle böyle hafta sonları antika pazarı gezmeyi falan çok severiz. Feriköy antika pazarına gitmeyi de çok severiz. Pazar günleri böyle arada bir gider bakarız oralara. Yani güzel oluyor gerçekten. Eskiye dair şeyler hepimizi çocukluğumuza götürüyor sanırım. Bu radyo da bana eşimin hediyesiydi. Gerçekten seviyorum bu tarz eski nostaljik hatıraları diyeyim.
Şimdi ben videomu burada bir duraklatayım arkadaşlar. Bakalım ilerleyen dakikalarda nasıl bir yol izleyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Artık rezil mi olurum, vezir mi olurum onu bilmiyorum ama en azından bir şey deneyeceğim. İnşallah başarılı olurum. Sizlere de belki küçük bir fikir olur. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu oğlum çekiyor şu anda bana. Tripodla biraz zorlanacaktım açıkçası. Böyle daha iyi oldu. Sizlere daha güzel görüntü vermek adına bunların hepsi. Şöyle teli iki ucunu da bu şekilde buraya yerleştirdim. Sıkı bir şekilde. Evet. Yani kafamdakini gerçekleştirirsem güzel bir şey olacak ama bakalım. Bitkimi de kırmadan, zarar da vermeden onu bunun etrafına dolayacağım arkadaşlar, telin etrafına. Şu dalını da bu taraftan böyle verip ikisini birbirine zaman içerisinde kavuşturacağım. Yani kafamdaki fikir bu. Ve hatta şöyle tellerle de bağlayabilirim diye düşünüyorum ama sanki duracak gibi de bayağı tutundu. Mesela şu dal daha henüz küçük. Bu da biraz daha büyüsün. Onu da böyle buradan verebilirim veya onu kesebilirim. Ama şu an için bence gayet güzel, hoş bir görüntü oldu arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazarsınız fikirlerinizi. Bunu böyle uzadıkça uzadıkça ben hep bu şekilde böyle ona sardıracağım arkadaşlar. Bu da arkadan görüntüsü. Çünkü bu krasula, yani bu afralar böyle şekil vermeye birazcık müsait bitkiler. Dalları o kadar sert değil henüz daha. İstediğim gibi şekil verdirebiliyorum açıkçası. Ben bilmiyorum, çok beğendim, çok da yakıştırdım. Şu an için bağlamayacağım çünkü durdu. Ama hani açılma çözülme olursa da gördüğünüz gibi şu ip tellerle veya yine iple de bağlayabilirim. Gayet de güzel olacaktır o zaman. Hem bitkiye de zarar vermez ip. Doğal, natürel bir ip. Bunu da acaba diyorum ki arkadaşlar şöyle koysam, bir dakika, önce şöyle yapalım. Bunu da böyle koysam, şuradan bir bağ atsam ona ve şu şekilde böyle bir sepet gibi, tabii toprağı birazcık sıkmak lazım, çubuğun iki ucunu da çıkmasın.
Sanki olur gibime de geliyor açıkçası. Onu da bu şekilde böyle bağlayarak bir form verdirebilirim. Evet, istersek buna da bu şekilde form verdirebiliriz arkadaşlar. Şöyle bağlayabiliriz iple. Bu da güzel bir görünüm olabilir sepet şeklinde ama ben açıkçası bunu o şekilde yapmayacağım da. E, bu zaten böyle büyüyecek. Bunu bu şekilde büyüteceğim. Bunu da şöyle göstermek amaçlı size bir örnek olsun diye bunu da gösterdim. Ama bu bu şekilde büyümeye, yani böyle gördüğünüz gibi bu kendi formu. Bunu ben verdirmedim. Ben de onu budayacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan budayacağım onu. Onu bu şekilde başka bir yere ekeceğim. Bu buradan tekrar büyümeye devam edecek arkadaşlar. Hatta daha da güzel kalınlaşacaktır gövdesi. Hemen diğerini de şöyle ben hazırlamıştım. Şimdilik bu buna uygun çünkü saksıda bulamadım açıkçası başka. Bize biliyorsunuz ki saksılar pek dayanmıyor. Onu da hemen böyle buraya ekiyorum. Bunu da burada büyüteceğim arkadaşlar. Yani ne yapmış oldum? Üretmiş oldum bu sayede. Şimdi iki tane daha olmuş oldu bu yeşim, klasik yeşim ağacımdan. Gayet de keyifli, güzel. Bunun böyle zaman zaman budamalarını yapmak gerekecek. Bunu böyle ufak bir bonsai ağaç olarak ben yetiştireceğim arkadaşlar. Budama yapmaktan asla korkmayın. O dal oradan büyüsün biraz. Daha sonra onu budarım. Şu an için budama yeterli gibi görünüyor. Bu dalı da buradan alacağım. Gayet iyi oldu. Bunları da daha küçük bir saksılara ekerim. Onlar da orada köklenirler. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane de küçük saksı daha hemen ayarladım. Onların da içerisine bu kesmiş olduğum küçük dalları hemen şöyle iliştiriyorum. Bunlar da burada köklenecektir. Şöyle bunu da böyle çiftli yapalım. Bunlar da burada gayet güzel köklenip büyürler arkadaşlar. Yani gayet güzel oldu. Bir sürü de afra üretmiş oldum. Bu anaç olanım. Bunun gövdesi gitgide böyle budamalar yaptıkça kalınlaşacak arkadaşlar. Hiç budamadan korkmayın. Her zaman için budamak bitkilerde iyidir. İlkten böyle bir kıyamıyor gibi oluyoruz ama aslında kıymak gerekiyor. Çünkü çiçeğin gelişimi daha güzel oluyor o zaman. Bunları böyle küçük minik birer bonsai ağaç yapacağım ben. Böyle budaya budaya kökleri kalınlaşacak, gövdesi oldukça odunlaşacak, böyle ağaç gibi olacak. Çok da güzel, hoş bir görüntüsü oluyor. Ama bu gerçekten çok güzel oldu. Ben gerçekten çok beğendim, çok yakıştırdım.
Bunun rengi variegata arkadaşlar. Diğeri klasik yeşim ağacı. Bu alacalı olan. Çok güzel. Alacalı olan böyle ilk ben şu kadarcıkta aldığımda minnacıktı. Bu bir buçuk yılda bu hale gelebildi. Biraz daha ağır büyüyor arkadaşlar. Bundan çok kesip kesip ben hediyeler de ettim. Bu çok daha hızlı büyüyor ama bu biraz daha yavaş gibi büyüyor ilk bir yıl. Ama ondan sonra bu gerçekten daha hızlanıyor büyümesi. Büyüme atağına geçiyor diyebilirim. Bunu da bu şekilde büyüteceğim. Zaman zaman videoların içerisinde sizlere zaten gelişimini, durumunu ben hep göstereceğim arkadaşlar. Sizlere de şöyle güzel bir değişik fikir olsun istedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu şekilde olmuş oldu. Umarım keyifle seyredersiniz. Şu anda da şahane bir akşam güneşi vurdu balkonuma. Çok da güzel. Böyle çiçeklerim ondan istifade ediyorlar. Hatta size şöyle diğer güzelliklerimi de göstereyim. Sanki böyle bir gözüme iliştiler bir anda, bizi de çekler gibi. Bu güzelliklerle videomu burada sonlandırıyorum dostlar. Daha sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.